Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözmeye devam ediyoruz. Dipnotta incelikler sayfa 168'deyiz ve 168. sayfa diğer sayfalar gibi 159-160'dan beri yaptığımız gibi çarpanlara ayırma konusu ve çarpanlara ayırmanın içerisinde ister istemez mutlak değerler, ister istemez köklü ifadeler, üslü ifadeler oluyor. Bu konularda eksiğiniz varsa bu konuları tekrarını yaptıktan sonra bunlara bakmanızı dilerim. Sonra arkadaşlar bu sayfa dipnotta incelikler. Ne demek dipnotta incelikler? Burada 6 tane soru var ve 6 tane sorunun altında işlemin sonuçları var. Buna rağmen yine size şunu söylüyor. Diyor ki birinci soru için mesela bir tanım vermiş ya da bir püf nokta vermiş, dipnot vermiş. Bu dipnotların ışığında soruları çözdürmeni istiyor. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı soru için de bunu yapıyor. Hocam ben bu kitabı temin etmek istiyorum diyenler videonun altındaki açıklama linkinden kitabı temin edebilecekleri yerler var. Buraya tıklayıp kitabı temin edebilirler. Videonun sağ üst köşesindeki i harfine tıkladığınız zaman da burada da yine bütün kitabın çözümlerini içeren bir oynatım listesi var. Bu oynatım listesinden hangi sayfada hangi soru sıkıntılıysa tıklayıp buradan ulaşabilirsin arkadaşım. Birinci soruya geçeceğiz. Birinci soruya geçmeden önce her videomuzda söylediğimiz gibi arkadaşlar sizin desteğinize ihtiyacımız var ve sizin desteğiniz doğrultusunda ilerliyoruz. Buna binaen sizden destek bekliyoruz ve bu videoyu beğenip paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Hadi o zaman önce bu videoyu beğenip sonra paylaşın. Sonra birlikte birinci soruya bakalım. Birinci soru diyor ki 25x kare y. İkinci soruda ikinci terimde şu var. 10xy kare eksi 15xy. Şimdi arkadaşlar böyle karmaşık bir şey geldi. Benim size tavsiyem en dip noktasına kadar açın. Yani 25xy'yi ben şöyle açabilirim. 5 ile 5'in çarpımı, x kare dediğim şey x ile x'in çarpımı, bir de y var. Evet. 10xy kareyi de şöyle yapayım. 10 kare 10 x y kareyi de şurada bir artı yazacağım, yazamadım. Evet. 10 x y kareyi de ben şöyle yazacağım. 10'u 5 çarpı 2 şeklinde. Sanırım kalem iyice artık su koy vermeye başladı. 5 çarpı 2 şeklinde ve x y'yi de x y kareyi de şöyle x y çarpı bir daha y yazacağım. Evet. Burada da 15 x y'yi de 5 çarpı 3 çarpı x çarpı y şeklinde yazabilirim. Bütün üçünde de baktığımda 5'lerin x'in 5, x, 5, x ve y de dahil olmak üzere 5, x, y hepsinde ortak. O zaman 5, x, y parantezini alırsam ne gelir buradan arkadaşlar? 5 gitti, x gitti, y gitti. 5 gitti, x gitti, y gitti. Aradakileri yazacağız, tamam mı arkadaşlar? Bu gidenler zaten gitmiştir.
Gittiği an bitmiştir. Biz değil giden bizi kaybetmiştir felsefesiyle şunları attıktan sonra ne kaldı burada? 5x parantez içerisinde. Bak bu parantez 5x y parantezinde 5x kaldı. Burada ne kaldı? 2 ile y kaldı. Yani artı 2y. Şurada da eksiyi unutmayalım. Eksi 3. Sadece 3 kaldı. Eksi 3. Ve bunun çarpımı da şudur arkadaşlar. 5xy çarpı bu eşittir değil çarpı 5x artı 2y eksi 3. Bu kadar. İkinci soru. Aman Allah'ım, ikinci soru için x'ler etrafımızı sarmış. Her tarafta x var. Nereye baksak x var. Şimdi arkadaşlar bu soruda baktığımızda x'in dördüncü kuvveti bu ne demek? X çarpı x çarpı x çarpı x. Bu da x'in üçüncü kuvveti bu ne demek? X çarpı x çarpı x. X'in karesi de zaten x çarpı x. X de zaten x. Şimdi hepsinde x'in ortak olduğunu biliyorsun. Hepsinde x var. O zaman x parantezini alırsam burada ne gelir? X'in üçüncü kuvveti. Arada eksi olduğu için x'in karesi. Bir tanesini alıyorum. Bak her terimden bir tane aldım. Çünkü bu karesini alıyorum. Aldığın yerde başka bir şey yoksa bunun yerine 1 koymak zorundasın. Çünkü parantezi alıyorsun ya, parantezden bunu tekrar açmak istediğinde çarptığın zaman aynı değeri vermesi lazım. Şurası artı, şurası eksi. O zaman şurası da artı x ve eksi 1 oldu. Bu şekilde oldu. Yeterli mi? Sanırım bir kere daha şurayı da x parantezine alırsak x parantezinde ne gelir? Şurayı kırmızı mı alayım? Yok, yeşil alayım. X parantezini alırsak x gelir. X kare eksi x artı 1 gelir. Ve şurası da eksi 1 olur. Şurası x kare artı, eksi x artı 1 ifadesi ne yaptırır bize? Bu ifadeyi nasıl ayırabilirim? X artı 1 parantez x eksi 1 yapsam. Bu iş birazcık sıkıntılı, yani uzun yere gidecek ama daha pratik bir yöntem verebilir miyim? Tabii ki de verebilirim. Biraz dışına çıkmak istemedim olayın ama mecburen dışına çıkacağız. Şöyle yapalım. Gruplandırarak yapalım. Mesela nasıl gruplandırarak? Şu şekilde. Birbiri içerisinde mesela neredeyse hiç aza kadar inmiş olanlar değil de birbirine yakın. Mesela şunun ikisini seçsem 1 ile 4 birbirine uzak olacak. Şunun ikisini seçeyim. Şunu da şurada ikisini seçeyim. Seçtiğimizde x'in 4. kuvveti eksi x'in 3. kuvveti. Bu burada kalsın. Burada da x'in karesi eksi x var. Bu da burada kalsın. X'in 4. kuvvetinden x'in 3. kuvveti çıkarsa ben bunu x'in 3. kuvveti parantezine alırsam x eksi 1 gelir. Bunu da x parantezine alırsam x eksi 1 gelir. Ve ikisi de arada artı. İkisinde de x eksi 1'i yakalarsam x eksi 1 parantezine aldığımda x küp artı x gelir. Sanırım en güzel, doğal, en son hali budur. Hatta ben bunu birazcık daha abartırsam bu kısmı, bak bu kısmı biraz daha abartırsam x eksi 1'de bir sıkıntı yok. Yani ben biraz uğraşayım istiyorum ama hani anlar mısınız anlamaz mısınız bilmiyorum ama ben birazcık daha uğraşacağım. X küp artı x'i X parantezini aldığım zaman şu geliyor. X kare artı 1. X kare artı 1 de nedir? X'in karesi artı 1'in karesi. X'in karesi artı 1'in karesi nedir? Bu x'in karesi ile 1'in karesi ne demektir? Neyse bunu çok uzatmaya gerek yok. Bunu bir daha açmaya gerek yok. Yani totalde elimizde şu var. X eksi 1 var. Yazalım. Çarpı. X parantezini aldık. Evet, burada da x kare artı 1 geldi. Artı 1'in karesi ya da geldi. İşte sonuç cevap olarak budur arkadaşlar. Birçok yoldan çözülebilir ama en pratik yol istiyorum ya. Size soruyu çözmeden ben yanlarda hemen soruyu çözüyorum. En pratik yöntem budur arkadaşlar. Üçüncü soru xy artı xz artı ay artı az. İkisinde ortak olanlardan yürüyeceksin. İstersen y'lerden, istersen z'lerden, istersen a'lardan, istersen x'lerden ama hepsinde şey olman lazım. Yani hepsinde x'i kullanırsan x'i alacaksın, y'yi kullanırsan y'yi alacaksın. Arkadaşlar ben buradan y, z, y, z diye gittiği için x parantezini almak istiyorum. X parantezini alırsam buradan y artı z gelir. Buradan da a parantezini alırsam artı a parantezini alırsam y artı z gelir. Ve ikisini yine a parantezine ya x, y artı z parantezine alırsam buradan da x artı a gelir. İşte sanırım bunun cevabı da bu olur. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. 2 eksi kök 3 çarpı 2 artı kök 3 işlemin sonucunu bulun. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. 2 ile 2'nin çarpımı 4. 2 ile 2 kök 3'ün çarpımı yani kök 3'ün çarpımı 2 kök 3. Kök 3 ile eksi kök 3 ile 2'nin çarpımı da eksi 2 kök 3 ve 2 kök 3 ile kök 3'ün çarpımı da kök 3'ten dolayı 3 olur. Bunlar gider. Cevap 7 olur. Bu şekilde de bulabilirsin. İstersen şu şekilde de bulabilirsin. Bakın. Bu dersin ki 2'nin karesiyle kök 3'ün karesine eşittir. 2'nin karesi 4, kök 3'ün karesi de 3. Tabi burada arada toplam olması lazım. Evet. İkisinin toplamından kaynaklı olarak da cevabımız ne olacak arkadaşım? Hatta bu dur. Burada 7 olmaz. Ben dedim niye 7 oluyor ya? 1 olması lazım. Evet. Burası 1 olacak. Evet. Burası 1. Şurası da 4'ten 3 çıktı. Bu da 1. Tamam. Yani her iki şekilde 1 olmuş olacak. Çünkü burada eksi kök 3 de artı kök 3'ün çarpımından eksi 3 gelir. Tamam. Bunlar gidince de 4 eksi 3 kalır. 4 eksi 3 de 1 olur. Her şekilde cevap 1 olur. Yani dediğimiz gibi birçok çözüm yöntemi var. Beşinci soru diyor ki 25'in karesi eksi 15'in karesi eşittir 40 çarpı x olduğuna göre x kaçtır? Şimdi 25'in karesi ile 15'in karesine bakalım. Bu nasıl bulunuyor? 25 eksi 15 çarpı yaparsın. 25 artı 15 yaparsın. 25 ile 15 topladığında 40 geliyor. Ve 40 burada da 25 ile 25'ten 10'u çıkar, 15 çıkardığında 10 gelir. Bu da eşittir 40 çarpı x ile 40'lar birbirini götürür ve x dediğimiz şey buradan 10 olur. 5. sorunun cevabı 10.
Yaptığımız sadece iki karesi alınmış iki sayının farkı. 25'ten 15'i çıkardık ve 25'ten 15'i topladık. Bunu da 40 çarpı x'e eşitledik. Burası zaten 40 yapıyor. Burası da 10. 40 çarpı x 10'a eşit. 10 çarpı 40'a eşittir. 40'tan birbirini götürürse sadece 10 kalır. Altıncı soru ifadesini 3 terimle dönüştürün. 3 terimle dönüştürün demek bunu açın demek. X ile x'i çarpıyoruz. Açalım. X kare. X ile artı 5'i çarpıyoruz. 5x. Eksi 3 ile x'i çarpıyoruz. Eksi 3x. Eksi 3 ile artı 5'i çarpıyoruz. Eksi 15 ve bunlar birbirini götürdüğünde x kare artı 2x eksi 15 olacak. Ve 6. sorunun cevabı x kare artı 2x eksi 15 olacak. Evet gençler, bu videomuz da buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.